Merhaba, bugün sizlere Annotate sekmesinin altında bulunan Leaders bölümünden bahsetmek istiyorum. Açıklama yazılarını yazarken kullandığımız bir bölüm. Text, Dimension, Tables gibi bölümlerde yaptığımız gibi öncelikle Leaders'ı kullanmaya başlamadan önce kendimize bir stil oluşturmamız gerekiyor. Bunun için Leaders kısmının sağ alt köşesinde bulunan minik ok işaretine tıklayarak Multileader Style Manager'ın açılmasını sağlayabilirsiniz. Ya da klavyeden MLS yazarak Enter'a bastığınızda yine Multileader Style Manager penceresi karşınıza gelecektir. Standart stil Autocad kurulduğunda hazır olarak geliyor. Bu çalışmada detay ve 1-10 detay isminde iki farklı stil oluşturmuşum. Şimdi biz yeni bir stil oluşturarak devam edelim. Yeni bir stil oluşturmak için New butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede oluşturmak istediğim stilin ismini yazıyorum. Açıklama diye bir stil ismi yazdım. Start with başlangıç kalıbı olarak hazır olan stillerden hangisini kullanayım diye soruyor. Burada standart olarak kalmasında bir sakınca yok. Continue diyerek devam ettim. 3 sekmeden oluşan bir Modify penceresi ekrana geldi. Leader Format ilk sekmemiz Leader Format. Buradan hazırlamak istediğimiz stilin özelliklerini girerek şekillendireceğiz. Sağ tarafta siyah olan bölümde ön izleme penceresi mevcut. Yaptığımız değişiklikler ön izleme penceresine yansıyacaktır. General sekmesinin altında tip olarak straight seçili olduğunu görüyorum. Açıklama yazısına ait olan çizginin düz çizgiden oluşacağını ifade ediyor. Bunu bu şekilde bırakabileceğimiz gibi spline yani dalgalı çizgi olarak da kullanabiliriz. Ben spline ile çizilmiş çizgiyi tercih ediyorum bu tarz çalışmalarda. Renk, çizgi tipi, çizgi kalınlığı gibi özellikleri katmanları kullanarak şekillendirdiğim için bu bölüme müdahale etmiyorum. Açıklama yazısına ait olan çizginin ucunda olmasını istediğimiz ok veya başka bir sembol varsa bu bölümden seçmemiz gerekiyor. Sembolümüzü seçtikten sonra Size bölümünde sembol olarak seçtiğim objenin büyüklüğünü girmem gerekiyor. Burada arka planda görmüş olduğunuz çizim 1/10 ölçekli bir detay. Açıklama yazılarına ait olan çizginin ucunda görüntülemek istediğim ok işareti 3 mm görünmesini istiyorum. O yüzden burada 3 değerini girmem uygun olacaktır. Leader Format bölümünde başka değiştirmek istediğim bir değer yok. Leader Structure bölümünde ilk seçenek işaretli Maximum Leader Points 2 olarak verilmiş. Yani ekranda 2 nokta işaretlediğinizde şu sağ tarafta gördüğünüz gibi bir açıklama yazısı ekleyebileceğiniz anlamına geliyor. Burada değiştirmek istediğim herhangi bir şey yok. Content sekmesine geçiyorum. Multileader Type mtext olarak geliyor. Çoklu satırdan oluşan yazı yazmamızı sağlıyor. Bu seçeneğin bu şekilde kalması mantıklı. Text Options başlığı altında daha önceden hazırlamış olduğunuz stiller varsa o stiller içerisinden Yazı stilinizi seçip devam etmeniz daha uygun olacaktır. Text style'ların nasıl oluşturulduğu hakkında bilgi almak isterseniz sağ üst köşede duran linke tıklayarak ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Eğer yazı stili oluşturmadıysanız ve şimdi oluşturmak istiyorsanız hemen sağındaki 3 noktaya tıklayarak Text Style penceresinin açılmasını sağlayabilirsiniz. Yazı stillerim daha önceden hazırdı. O yüzden listeden uygun olan yazıyı seçeceğim. Stili seçeceğim. 1/10 ölçekli çıktığı için ikilik yazıyı kullanmak istiyorum. Yani 1/10 ölçeğinde çıktı aldığımda 2 mm yazı yüksekliğine sahip olmasını istiyorum. Hazır kalıbı kullandığım için, hazır stili kullandığım için text height bölmesi kilitlendi. Artık buna atanmış olan yükseklikte yazı yazacaktır. Burada çizgiye göre yazının konumunu ayarlayabiliyoruz. Şu an ön izleme penceresinde görüldüğü hali ile kullanıma uygun olduğunu düşünüyorum ve burada bir değişiklik yapmayacağım. OK deyip çıktım, Close deyip kapattım. Annotate sekmesinin altındaki Leader bölümüne baktığımda üst tarafta açıklama yazıyor. Bu biraz önce oluşturduğum stilin ismi. Bu bölüme tıklarsak daha önceden oluşturduğumuz stillerin listelendiğini göreceğiz. Açıklama aktif. Şimdi uygulamasına geçelim. Multileader komutunu buradan çalıştırabileceğim gibi MLD harflerine yazdıktan sonra Enter'a bastığımda multileader komutu çalışacaktır. Açıklama yazısını eklemek istediğim yere tıklıyorum. İkinci kez tıkladıktan sonra artık eklemek istediğim yazıyı yazabilirim. Betonarme kiriş yazıyorum. Ölçüsünü de verebilirim. 25 çarpı 50 santim betonarme kiriş diye bir açıklama yazısı ekledim. Mesela şu bölüme de bir açıklama yazısı eklemek istiyorum. MLD Enter. Birinci tık nereye göstereceği, ikinci tık yazının yazılacağı nokta. Buraya da cüruf dolgu yazabilirim. Evet. Siz de yaptığınız çalışmalarda multileader'ı bu şekilde kullanabilirsiniz.